Öncelikle e, Tuncay Hocam'ı çok tebrik ediyorum. Gerçekten e, iyi bir takımı var. E, bizi iyi analiz etmişler. Keza biz de onları çok iyi analiz ettik. E, bir düello e, modunda geçti oyun. E, ilk yarı özellikle e, rakibi çalışmamıza rağmen e, geçiş pozisyonunu çok iyi yapıyorlar ilerideki oyuncularla. İki tane ilk yarı öyle bir pozisyon verdik çalışmamıza rağmen. Bir de e, özellikle Tuncay Hoca'nın tabii ki çalışmış, e, oyuncularına göstermiş. İki tane sekiz numarası çok aralarda top alarak bizim çok dengemizi bozdular. Zaten e, pozisyonları da öyle buldular. Böyle ilk yarı üstünlük sağladılar bize. E, pozisyonel olarak, yani oyun olarak geçişi iyi yaptılar. E, o yüzden e, diyorum tekrar Tuncay Hocam'ı tebrik ediyorum. Çok e, bizi iyi analiz etmiş. E, oyuncuları doğru yerlerde konumlanıp e, bize e, sıkıntı ürettiler ama ikinci yarı e, tedbirimizi aldık. E, o sekizleri kapatarak E, biz o oyunlarına izin vermedik. E, şu, tabii e, net pozisyon vermedik ikinci yarı. E, rakip işte doldur boşaltlara döndü. Ama genel olarak e, oyuncu arkadaşlarım e, yine topa e, sahip olan takım biz olduk. E, orta sahada oyuncularımız düştü. E, hemen takviye yapıp orayı güçlendirdik. E, daha da sıkı tuttuk ve bu sefer biz geçiş yakaladık. Üç tane net pozisyonumuz var yine ikinci yarı. E, golü bulmuş olsaydık e, daha rahat bir maç e, izleyecektik ama dediğim gibi çok iyi bir takıma karşı e, iyi bir üç puan aldık. E, şu da bir gerçek. E, tabii maçın zorluğundan dolayı, öneminden dolayı e, biraz tabii ki e, eski oyunumuza nazaran biraz düşüş var ama yine de topla oynama sayısı bizde, gole yakın olan takım bizdik. E, biraz sadece zaman zaman takım oyunu, oyun oynamasına izin verdik ama bu da gayet normal. Böylesi zorlu maçlarda. E, rakip de çok iyi takım dediğim gibi. Onlar da playoff kovalıyorlar ve çok can yakacaklarını düşünüyorum onların da. Dediğim gibi ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Bugün sadece oyuncularımdan e, maça çıkarken bir şey istedim. E, dedim e, bu halkımızı mutlu etmemiz gerekiyor. E, boynu bükük buradan ayrılmalarını istemiyorum. E, geldiğim günden beri bireysel olarak ilk defa oyuncularımdan bir şey istedim. Onu da bunu istedim. E, çok şükür onlar da ellerinden geleni yaptılar. Mahcup etmediler beni. Onlara da teşekkür ediyorum verdikleri emeklerden dolayı. E, biz e, varımız yoğumuz e, Amedspor, onun için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Biz hep beraber e, birlikte e, varsak Amedspor güçlü. O yüzden hep beraber birbirimizi desteklememiz gerekiyor. E, zaman zaman ben geriliyorum, açıklamalar yapıyorum ama şunu insanlar net olarak bilsinler ki ben sadece tek gayem Amedspor'un başarılı olmasını e, sağlamak. Onun dışında hiçbir gayem yok, e, hiç kimseyle bir problemim yok. E, o yüzden tek gayem dediğim gibi Amedspor'u e, elimden geldiğince başarıyı e, yakalatmak. E, bunu da insanlar bilsin. Tekrar tekrar söylüyorum, biz beraberse güçlüyüz. E, bugün de gördüğünüz zaten taraftarımızı arkamızda e, son dakikaya kadar durdular. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Onları da boynu bükük göndermediğimiz için e, çok mutluyum.
Öncelikle dediğim gibi e, çok güzel bir atmosferde oynandı. Bir final havası vardı. Tabii ki aynı puandaydık. İki taraf da kazanmak istiyordu. <clears throat> Oyuna iyi de başladık. Pozisyonlarımız da vardı. Bu oyun hatalar oyunu. Ee, Bazı basit hatalar yaptık tabii ki ama dediğim gibi çok uzatmayacağım. Çok güzel bir atmosferde oynadık. Taraftara da teşekkür ediyorum. Geldiğimizden bu yana çok güzel ağırlandık. Herhangi bir sorun yoktu. Zaten kafamızda sorun olacağına dair herhangi bir düşüncemiz de yoktu. Ee, kazanmak istiyorduk. Kaybettik. Servet hocamı da e, ekibini de tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Ee, kalan maçlarımızda da en iyi mücadeleyi göstereceğiz. Ee, bir şey kaybetmedik. Biz kazandığımız sürece e, bekleyip göreceğiz neler olacağını.
Sorusu olan var mı?
Hocam Servet Hoca C E O.
Tabii ki dostum benim, kardeşim. E, yıllarca beraberdik. E, beraber aynı formayı, ay yıldızlı formayı giydik. E, maçtan önce de zaten ara, e, maçtan bir gün önce de aramıştı bir şeye ihtiyacın var mı diye. Biz zaten iletişim halindeyiz. E, dediğim gibi sevdiğim bir dostum. E, o kazandı, onu tebrik ediyorum. E, başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.